Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün e, Simsim'in ikinci bölümünü çekeceğim. Birinci bölümü altı izlenmeye ulaştı. Benim videom normalde iki üç izleniyordu. iki katı izlendi. iki, iki ya da üç katı izlendi. E, ben de ikinci bölümünü çekeyim dedim. <laughs> Video bu arada tam ekranı, bu arada sana da bay yazıyor. Tam ekranı göstermiyor. Lan, lan Instagram var diyecektim. Evet neyse. Hello. Kardeşim merhaba. Merhaba. Hayır lan, şu Instagram'ı gösterme, Instagram'ına. Taş düşsün. <laughs> Instagram'ına taş düşsün dedik. Facebook geldi. Lan şu Instagram'ı gösterme. Merhaba. Merhaba lan o. Lan. Lan. Ben videodayım kardeşim. Niye? Niye? Niye mesela niye? Lan! Söyleme artık. Söyleme artık. Şunları. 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 Dayak yersin. Lan! Söyleme artık şunları, dayak yersin lan. Tam bir daha olmasın. Kimde? Kimde? Yarın eve gideceğiz. Kimdesiniz? Kimdesiniz? Şu an iki kişiyle yazışıyorum. Biri robot, biri kankam. İşte böyle aferin. Ben yazamıyorum. Aferin. Hadi aferin. Lan bilerek öyle yazdım. Fatsa'da. Kimde? Kimde? Sus. Ona konuşmasını söylemiş olursun. Mal. <laughs> Arkadaşlar ben böyle şeyler demem. Normalde adını çok be. Şerefsiz. Şerefsiz it. <laughs> Sövüyorum adamı. Tamam şampiyon, sakin ol. Zengin yengeler. Tamam. Videoya selam <laughs> söyle kanka. Dur. Söyle kanka. Kanka yazacağım. Kanka.
Sakinim. Sa yazamıyorum ki. Sakinim lan. Sakinim lan. Sakinim lan. Güzel. Şimdi bana uyuz dediğin kişiyi söyle. Görkem Çelik. Çelik. Görkem Çelik. Adamın dibi. Vay. Yo yo. <laughs> Kankamı gömüyorum. Hiçbir şey. Selam. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Hiçbir şey. Ne diyorsun lan? Ne, aa, ne diyorsun? Ne diyorsun? Anlat bakalım bana. Ne diyorsun sen? <laughs> Soyadın ne diyeceğim? Bak şimdi ne diyecek. Adın ne lan? Adın ne lan? Adın ne lan? Selamun aleyküm. İcla. Soyadın? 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 Simsimi. Aa, soyadı Simsimi. Adı İcla mı? Vay! Selamun aleyküm. Okunu da koyalım. Soyadın Simsimi. Ne yapayım? De yazma yeri nereye gitti? Ne yapayım? Bana Sü. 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 Tepsiyi tanıyor. <laughs> Pep Pepsi. Pespi. Ne dediğini ben de bilmiyorum ne dediğimi. Pepsi. Pepsi lan o. Yaşatır seni. Coca-Cola. Coca-Cola değil ki. Gene gene şey yaptım. Reklam yapıyorum. Coca-Cola. İt. T. <laughs> Hayvanat. Hayvanat. İnsan köpek. Lan dur, yanlış oldu. Hayvanat. <laughs> Ay dur bir dakika. Yanlış oldu. İt. Hayvanat. Sensin. Sesin. <laughs> Sensin. Ne diyorsun? Mal. He. Mal dedim, mal dedim.
Ha, evi de uçurdu. Mal. Eşi bezi. Ezik. Ezi yazdım. Ezik. Şu an arkadaşlar ona gömüyorum. Bu laflar hiç hoş değil. Kaç yaşındasın lan? Ne oluyor lan? Birisi şunu sorarsa simsimi şöyle. Sus lan it köpek. Sus lan it köpek. <laughs> Daha sık söylenecek. Daha ve daha sık söyle. Kaç kere? yirmi otuz kırk elli. Tamam. Aga be. Tamam, beni bırak. Beni sal dayı. Dayı beni sal. Dayı sal beni. Konuşma. Ezik. Lan it köpek. Ezik. Ne demek? Mal. Lan şerefsiz. Sen kimin dedesin şerefsiz? İt, mal, köpek, e, ezik, e, salak, e, annesiz. Tamam oğlum. <laughs> Adamı iyi gömdüm. Öğret kısmı çok iyiymiş. Öğret hocam. Birisi şunu sorarsa. Ne mesela? Annen kim? Sedat Peker. Sedat Peker. Anlıyor musun? Simsimi. Cümle bilgisini gör. Daha sık söylenecek. Annen kim? Sedat Peker. Ya. Şimdi bir soracağım bakayım. Annen kim? Hatice Bekdağ. Annen kim? Annen kim lan? Evren Bülbül. Annen kim? Sinirlendim. Yo, yo, yo. Havan kime?
Oğlum okulda telefon yasak olduğunu bilmiyor musun sen?
Hocam özür dilerim. Lütfen bir daha getirmeyeceğim.
Ben bu telefonu parçalayayım da sana ders olsun. Bir daha okula getirmemen gerektiğini öğrenirsin.
Hocam yapma.
Üzülme üzülme. Annem baban sana yeni telefon alırlar zaten. Ha üzülme.
Bu ne lan?
Maddi durumunuz yoksa da ben yardımcı olabilirim.
Sorun telefon değil hocam. Telefon alabilecek bir annem babam yok. Bana bir masal
Ha. Dur bir dakika. Öğret. Bana bir masal anlat. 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 Dayı oğlu sim simi. Bana bir masal anlat. Dayı oğlu. Oğlu. Dayı oğlu. Dayı oğlu. Dayı oğlu simsimi. Bana bir masal anlat dayı oğlu simsimi. Şimdi şimdi e, ben bir benzinciye gittim. Benzinci altı yüz yirmi dedi. Ben de o kadar o kadar o kadar tutar dedim. Heh. Tutar dedim. Benzinci o kadar yol tutar lan. <laughs> Bir dakika. Yol o kadar yol tutar dedim. Benzinci yol değil para dedi. Bir birbirimize bakış. Bu arada arkadaşlar bu Aykut Elmas dedi. Aykut Elmas demişti. Daha bir iki gün önce Shorts'ta, hani YouTube'un Shorts'u vardı ya arkadaşlar. Orada takılıyordum. E, ondan sonra şey önüme bu geldi. Onu, onu yazıyorum. <laughs> Başladık. Evet. Alıyor musun simsimi? Evet, sorusuna cevap olarak bir kalıp, yani sadece bir kalıp öğrendi. Daha sık söylenecek. Daha ve sık söyle. Neden?
Konuşma. Bana bir masal anlat sim simi. Dur, dayı oğlu simsimi. Dayı oğlu simsimi. Bana bir masal anlat dayı oğlu simsimi. Bir varmış bir yok. Lan ben ne yazdım ki? Öğret. Bana bir masal anlat dayı oğlu simsimi. Bu ne? Bana bir masal anlat dayıoğlu simsimi. Bana bir bir masal anlat dayı oğlu simsimi. Bana bir masal anlat dayı oğlu simsimi. Hay bir varmış bir yokmuş. Neyse. Bana bir masal anlat dayı oğlu simsim işte. Neyse. Konuşma. Simsime yardım et. Simsime şey yok. Olur. Ben mi? Takıma kim koptum yok. Bu ne? Tüh! Su yazacağım buraya. Evet. Su. Tankır. Burada ne, ne buluyoruz? Öğret. Birisi şunu sorarsa. Sorarsa. Ne diyorsun dayı? Ne diyorsun dayı? Evet. Alıyor musun? Daha sık söylersin lütfen. Şimdi konuşmaya gel. Birisi şunu şunu sorarsa ya hayır. Birisi şunu sorarsa. Ne diyorsun dayı? Ne diyorsun dayı ya? Hocam bak öğret dediğimde bana bir masal anlat dayıoğlu simsim var ama anlatmıyorsun.
Tepsi. Dur, tepsi. Böreği. Börek. Börek. Börek nasıl yazılıyordu? Böreği sever misin? Misin? Tepsi böreğinin tepside olmayanını severim. Severim. Evet. Olmayacını. Ol, olmak ne ya? Ol, ben böyle yazmadım ki. Olma ya ne ne yazdım? Tamam mı? Çevirme lütfen Google. Google'ın klavyesi yani Samsung'un klavyesi ya. Abi çeviriyor Android ya. Ne oluyor? Tepsi böreğinin tepside olmayan olmayanını severim. Tepsi bir, bir kalıp bir kalıp öğrenmiş sadece. Bir kalıp çık. Lan ne bir şey söyleyeceğim. Bak. Bak kardeşim. Daha sık söylenecek. Apa. Kötü kelime olasılığı yüzde doksandan nasıl fazla lan? Tepsi böreği sever misin? Tepsi böreğinin tepside olmayanını severim diyor. Bunun ne işi ya? Üf, tepsi böreği sever misin? Tepsi böreği gene yazmadım bu arada. Böreği sever misin? Bozdu. Bak, severim yazıyor orada. Böyle bir şey kalıp yok çünkü. Bana böyle hesabım çalındı falan diyordu ya. Sohbet edecektim, nereye geldik? Ama güzelmiş simsimiye bir şey söyletmek. Beni niye ekran kaydını alıyor? Lan! Eee, ee, ee, patladık galiba. Eee kaç. Lan! Nereden bildin? Nereden bildin? Nereden bildin? Lan! Oha! Ee, e, neden? Neden? Tamam. Neden?
Kaplumbağa dedi lan. Oğlum az önce bütün ömrünü seni öldüreceğim diyordu. Şimdi kaplumbağa deden <laughs> diyor bana ya. Seni öldüreceğim. Bıçaklayacağım. Bu delirdim lan artık. Öldüreceğim, bıçaklayacağım. Bıçaklayacağım lan. Gel adam sen. Bıçaklayacağım. Seni öldüreceğim, bıçaklayacağım. Kesin ha bunları şey yazdı. Hani bir tane adam hani bana bir şey söyle. Ee, bunu yazayım. Ondan sonra nereden bildin deyince de sen de bütün halinde avradına da dayanı da diye. Dur yapma dur. Yapacağım lan. Yapacağım lan. Hmm. <laughs> Ya. <laughs> Ya. Bana dur. Bana bir şey söyle. Simsimicik. Beni niye ekran kaldırıyor? Nereden bildin? Neden? Bana ne? Bana ne? Geldi öldür. Özür dilerim ablacığım. Ben seni sen ne diyorsun dayı? Ablam oldum lan ben. Hocam benim şey... Neyse. <laughs> Sus lan it. Cevap ver. İt. <laughs> Kendine bahsetmen neymiş? Lan simsimicik. Simsimicik. Lan simsimicik. Efendim kanka. Kanka. Bir tane yavşu tut var. O da sensin. Ha. Evet. Kabul etti. Doğru. Doğru. Ha. Furkan Yama. Ne alaka ben de bilmiyorum. Yazasım geldi ya. Aklıma böyle düşündüm. Ne yazayım? Senin ne oluyor oğlum? Niye? Reklam istiyorum. Reklam ver. Reklam istiyorum. Reklam ver.
Mükemmel reklam. YouTube Yusuf Samet Ateş. Ateş. YouTube Yusuf Samet Ateş. Arkadaşlar babam çağırdı da. Ben kimim? Ben kimim? Söyle bakayım lan. Arı. No. Bir şey soracağım. Sor. Öğren. Sor diyeyim bakayım ne? Sor. Do you like range? How do you feel? Ne diyorsun ne? Sor, İngilizcem yok. Öğren. Ha sor. Sorsana. Ha sor. Son zamanlarda oyun ne? Huyun olmasın o canım. Acaba şey yazsam ne olur ne? Ben doğruluk mu cesaret mi? Cesaret. Hmm, sevdiğin çocuğa kıza en sevdiğin şarkının linkini at. Bu ne? Falan derse senin için. Lan! Yapamam. Yapamam. Yapamam ben bunu. Olmaz, yapamam. Başaramadık abi. Başaramadık abi. Başaramadık abicim. Başaramadık. Atamam. Maalesef. Cesaret yazayım. Hocam yapamam. Hmm, sevdiğin çocuğa kız. Ya ces- bu mu lan sadece cesaret? Söyle. Giderim. Dışarı çıkarım. Tuvalete giderim. Niye duvarı? <laughs> Hocam cesaret. Ben çok cesaretli biriyimdir. Ben yeter. Gideceğim yazacağım ama ha. Cesaret. Bir de öyle bir şey yapmayacağım. Lan başka bir şey yok mu ya? Ben ne yazayım? Bakayım yok mu? Cesaret. Anne. Ne? Şaka yap. Annene şaka yap. Annene şaka yap. elli dört tane cevap var. Gidip de onu mu buluyorsun ya? Konuşma. Doğruluk yazayım. Bakayım ne diyecek. Çarpı yapayım belki. Biraz klasik olacak ama hoşlandığın kişinin ismi nedir?
Yazayım. Yazayım. B, K. Dur lan o B. B. Bu, bu boka benzedi bu. Bir B var, bir K var, bir C. C yok lan. B var, C. B var, K var. B var, K. B, K. B ve K var. Yani iki tane. <laughs> Ne anlatıyorum ben? Hmm, doğruluk. Doğruluk. Lan söyle, baş harfi o. Bana ne söylemem. Lan yeter. Doğruluk. Başka bir şey yok mu lan? Doğruluk. Sence Enes Batur seni seviyor mu? Sence Enes Batur seni seviyor mu? otuz bir. otuz bir mi? Daha sık söyleyelim. Daha sık söyleyelim. Konuşma. <clears throat> Anonim ne lan? Anonim ne lan? TikTok mu Instagram? Tak tok. Tak tok. Haydi. Doğruluk. Doğruluk mu cesaret mi? Ana! <laughs> Bence evet ya, evet. Ee, evet. Evet. Seni sevmez. Seni sevdim çocuk. Sev tabii. Sev lan. Ben senle küstüm. Bak kesin ne yapayım diyecek. Ya da bana diyecek. Ben seni. Aga be, bu sefer ben şey dedim. Ben seninle küstüm. Ben başka bir şey bilmiyor musun? Ben birine aşık oldum. Aşık oldum. Kime?
Sevdiğim kişi. Aşık olduğum kişiye. Aşık olduğum kişiye. Ahmet Reyyan mı? Yok lan. Yok lan. Ahmet Reyyan ne alaka? Reyran. Ya Reyran dedim. Reyran. Reyyan. Tamam lan. Sus. İt. Sus. İt. Çik. İtcik. İtcik. Ben, ben ne yazdığımı bilmiyorum. Tamam demeliyiz. Tamam. <laughs> Tamam. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Uzun oldu. Görüşürüz. Bay bay.